Sıla-i Rahim ve Ana Baba Hakkı. Allah Teala Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Sizleri bir tek insandan yaratan, o tek insandan erkeği dişiyi yaratarak bu çiftten birçok erkek ve kadınlar üretip yeryüzüne yayan Allah'a karşı gelmekten sakınınız. Onun adını ileri sürerek birbirlerinizden çeşitli dileklerde bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık bağlarını zedelemekten çekininiz. Çünkü Allah sizin üzerinizde devamlı bir denetleyicidir. Yine Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Yoksa idare yetkisi elinize geçse, yeryüzünde kargaşalık çıkararak ve akrabalık bağlarını zedeleyerek baş mı kaldıracaksınız? Bu kimseler yok mu? Allah onları rahmetinden kovarak kulaklarını sağır ve gözlerini kör etmiştir. Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, o kimseler ki Allah ile vardıkları kesin sözleşmeyi bozarak Allah'ın işler halde tutulmasını emrettiği münasebet ve bağları keserler ve yeryüzünde kargaşalık çıkarırlar. Bu kimseler yok mu? Onlar büyük zarara uğrayanların ta kendileridirler. Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, o kimseler ki Allah ile vardıkları kesin sözleşmeyi bozarlar ve Allah'ın işler halde tutulmasını emrettiği münasebet ve bağları keserler. Bunlar yok mu? İşte Allah'ın laneti bunların üzerindedir. Kötü barınak, cehennemde, onların olacaktır. Buhari ve Müslim'in Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet ettiğine göre, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ulu Allah bütün varlıkları yarattı. Bitirdiği zaman sıla-i rahim ayağa kalkarak, "Ey Allah'ım, burası akrabalık ve dostluk bağlarını kesmekten kaygı duyanların makamıdır" dedi. Ulu Allah Celle Celaluhu, "Evet, sana riayet edene yakın olmama ve seni savsaklayanları rahmetimden uzak tutmama razı olmaz mısın?" buyurdu. Sıla-i Rahim, "Evet" dedi. Ulu Allah Celle Celaluhu da, "Öyleyse orası senin olsun" buyurdu. Sonra dilerseniz Allah'ın şu ayetini okuyunuz dedi. Yoksa idare yetkisi elinize geçse, yeryüzünde kargaşalık çıkararak akrabalık bağlarını zedeleyecek baş mı kaldıracaksınız? Bu kimseler yok mu? Allah onları rahmetinden kovarak kulaklarını sağır ve gözlerini kör etmiştir. Bu hadisi Tirmizi'de rivayet etmiş Hasen, sahih bir hadistir demiştir. İbn Mace ile Hakim dahi rivayet etmişler, Hakim isnadı sahihtir demiştir. Hazreti Ebu Bekir'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ahirette çekilecek azabın yanında cezalar öne alınarak dünyada çektirilmeyi hak eden başlıca günahlar, gaddarlık ile akrabalık hakkını çiğnemektir. Buhari ile Müslim'in birlikte naklettiklerine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Akrabalık hakkını çiğneyenler cennete giremezler. Süfyan, bundan murat sıla-i rahim yapmayanlardır demiştir. Güvenilir ravilerin senedi ile İmamı Ahmet dahi rivayet etmiştir. İnsanoğullarının amelleri her perşembe günü ve cuma geceleri Allah'a arz edilir.
Fakat akrabalık hakkını çiğneyenlerin amelleri geri çevrilir. Beyhaki'nin rivayetine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Cebrail aleyhisselam bana gelerek şöyle dedi: Bu gece Şaban ayının 15. gecesi, Berat gecesidir. Allah bu gece Kelp kabilesinin sürüsündeki koyunların kılları sayısınca kimseyi cehennemden azat eder. Fakat şu kimselerin yüzüne bile bakmaz. 1. Allah'a ortak koşanlar. 2. Kin tutanlar. 3. Akrabalık bağlarını savsaklayanlar. 4. Kendini beğenmişlik ve büyüklük duygusunun alameti olarak elbisesini topuklarına kadar uzatanlar. 5. Ana babaya karşı gelenler. 6. Devamlı içki içenler. İbni Hibban ile başkalarının rivayetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şu üç kimse cennete giremez. 1. Devamlı içki içenler. 2. Akrabalık bağlarını savsaklayanlar. 3. Büyüye inananlar. İbni Ebu Dünya ile Beyhaki'nin kısaltılmış olarak İmam-ı Ahmed'in rivayetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bu ümmetin içinden öyleleri gelecektir ki, bunlar bir gece her insan gibi yiyip içip oynayacaklar. Fakat maymun ve domuz kılığına girerek sabahlayacaklar, sarsıntıya uğrayıp yerin altına geçecekler veya üzerlerine taş yağacaktır. Halk, dün gece filan oğulları yerin dibine battı, falan dünyaperestin evi alt üst oldu diyecektir. Lut kavminin bazı kabileleri üzerine yağdığı gibi onların ve evlerinin üzerine de taş yağacaktır. Hz. Ad'ın kavmini kavuran kasırga gibi bir kasırgaya tutulacaklardır. Bu afetlerin sebebi şu günahları işlemeleridir. 1. Devamlı içki içmeleri. 2. Erkeklerin ipekli elbise giymesi. 3. Oyuncu ve şarkıcı kadınlar edinmeleri. 4. Faiz alıp vermeleri. 5. Akrabalık haklarını savsaklamaları. Hz. Cabir radıyallahu anh buyurur. Bir haslet daha var ki Cafer onu unutmuştur. Taberani'nin El-Evsat'ta rivayetine göre. Bir gün biz toplanmış oturuyorken karşımıza Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıka geldi ve bize şöyle buyurdu. Ey Müslümanlar cemaati! Allah'tan korkunuz ve akrabalık haklarını gözetiniz. Çünkü mükafatı en çabuk verilen iyi amel, akrabalık hakkını gözetmektir. Gaddarlıktan sakınınız. Çünkü cezası en çabuk verilen günah gaddarlıktır, zulümdür. Ana babaya karşı gelmekten, onları yüzüstü bırakmaktan sakınınız. Çünkü kokusu 1000 senelik mesafeden duyulduğu halde şu kimseler cennetin kokusunu bile duyamazlar. 1. Ana babaya karşı gelenler, onları yüzüstü bırakanlar. 2. Akrabalık haklarını savsaklayanlar. 3. Yaşlı iken zina işleyenler. 4. Büyüklük taslamak gayesiyle elbisesini yerlerde sürünecek şekilde uzatanlar. Çünkü büyüklük Allah'a mahsustur. İsfehani'nin rivayetine göre Cabir şöyle demiştir. Peygamberimizin huzurunda oturuyorduk. O, akrabalık haklarını gözetmeyenler aramızda oturamazlar dedi.
Bunun üzerine bir delikanlı ayağa kalkarak halkamızdan çıktı ve bir teyzesine gitti. Aralarında bir kırgınlık varmış. Hemen orada delikanlı teyzesinden af diledi. Teyzesi de onu affettiğini bildirdi. Arkasından delikanlı yine aramıza katıldı. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, aralarında akrabalık hakkını çiğneyen birisinin bulunduğu topluluğa Allah'ın rahmeti inmez buyurdu. Yukarıdaki hadis şu rivayeti doğruluyor. Buna göre bir gün Ebu Hureyre radıyallahu anh peygamberimizden bahsederken, o akrabalık bağlarını çiğneyenleri aramızdan çıkarırdı deyince orada bulunan bir delikanlı ayağa kalktı. Hemen yıllardan beri dargın yaşadığı bir halasına gitti, onunla barıştı. Kadın yeğenine davranışının sebebini sorunca, oğlan da Ebu Hureyre'nin sözlerini anlattı. Kadın, "Git, bu konuda ondan daha geniş bilgi al" dedi. Oğlan gelip Ebu Hureyre'den daha geniş bilgi isteyince o şöyle dedi. Çünkü ben Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini duydum. Aralarında akrabalık bağlarını çiğneyenlerin bulunduğu kavimlere Allah rahmet göndermez. Taberani'nin rahimehullah naklettiğine göre hadiste, şüphesiz melekler içlerinde akrabalık hakkına riayet etmeyenler bulunan bir kavmin üzerine inmezler demiştir. Taberani'nin sahih senediyle Adem'den rivayetine göre şöyle demiştir. Bir gün sabah namazından sonra İbni Mesud radıyallahu anh bir grup arasında oturuyordu. Bir ara şöyle dediğini duydum. Allah aşkına aramızda akrabalık bağlarını koparanlar varsa kalkıp çıksın. Çünkü biz Rabbimize dua etmek istiyoruz. Oysaki gökyüzü kapıları akrabalık bağlarını çiğneyenlerin yüzüne kapalıdır. Buhari ile Müslim'in bildirdiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Rahim arşa asılıdır ve kim beni gözetirse Allah da onu gözetir, kim beni savsaklarsa Allah da onu rahmetinden mahrum eder. Hadisi Ebu Davud'la Tirmizi'de rivayet etmiş, Tirmizi onun hakkında sahih bir hadistir demiştir. Fakat sahihtir demesine itiraz edilerek munkatı olduğu söylenmiştir. Mevsul rivayeti hakkında Buhari hatadır demiştir. Abdurrahman İbni Avf'ın radıyallahu anh rivayetine göre Peygamberimiz şöyle buyuruyorken işittim demiştir. Ulu Allah Celle Celaluhu der ki, ben Allah'ım, ben Rahman'ım, Rahm'ı yarattım ve ona kendi adımla aynı kökten türeyen bir isim verdim. Onu gözeteni ben de gözetirim, onu çiğneyeni ben de rahmetimden mahrum ederim. İmam-ı Ahmed'in sahih senetle rivayetine göre, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, faizin en katmerlisi, Müslümanın ırzına haksız yere dil uzatmaktır. Rahm, Allah'ın Rahman isminden türemiş karşılıklı bir kan yakınlığıdır. Bu yakınlık bağını çiğneyenlere Allah cenneti haram eder. İmam-ı Ahmed'in kuvvetli iyi bir isnatla ve İbn-i Ribban'ın sahihinde rivayetine göre, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Rahim, Allah'ın Rahman isminden türemiş, karşılıklı bir kan yakınlığıdır. O der ki, Ya Rabbi bana haksızlık ettiler, Ya Rabbi, Ya Rabbi. O böyle şikayet edince Allah ona şöyle cevap verir. Seni gözeteni gözetmeme ve seni çiğneyeni rahmetimden mahrum etmeme razı değil misin? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Rahim, arşa asılı bir halkadır. Keskin bir dil ile konuşarak şöyle der. Allah'ım, beni gözeteni sen de gözet, beni çiğneyeni de rahmetinden uzak tut. Ulu Allah da ona şöyle buyurur. Ben Rahman ve Rahim'im. Rahme kendi adımla aynı mastardan türeyen bir isim taktım. Onu gözeteni gözetirim. Onu çiğneyeni ben de rahmetimden uzak tutarım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şu üç şey arşa bağlıdır. 1. Rahim. O der ki, Allah'ım ben senin yanındayım, hiçbir zaman münasebeti kesmem. 2. Emanet. O da der ki, Allah'ım ben senin yanındayım, hiçbir zaman hıyanet etmem. 3. Nimet. O da der ki, Allah'ım ben de senin yanındayım, hiç nankörlük etmem. Beyzaz ile Beyhaki'nin rivayetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, mühür, arşın direğine asılı durur. Rahim birisinden şikayette bulunduğu zaman ve kişi Allah'ın emirlerine karşı gelerek günah işlediği vakit, Allah mührü göndererek kalbini mühürler, adam ondan sonra artık yaptığı hiçbir kötülüğün farkına varmaz. Buhari ile Müslim'in birlikte bildirdiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah'a ve ahiret gününe inananlar, misafirlerini güzel ağırlasınlar. Allah'a ve ahiret gününe inananlar, akrabalık bağlarını gözetsinler. Allah'a ve ahiret gününe inananlar, ya faydalı doğru konuşsunlar yahut sussunlar. Yine Buhari ile Müslim'in bildirdiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Geçim imkanlarının genişlemesini ve ömrünün uzun olmasını isteyenler, akrabalık bağlarını gözetsinler. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyurur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini duydum. Geçim yollarının genişlemesini ve ömrünün uzun olmasını arzu eden kimse, akrabalık bağlarını gözetsin. Bu hadisi Buhari ve Tirmizi rivayet etmişlerdir. Lafzı şudur, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Soylarınızdan akrabaya yardım edeceğiniz şeyi öğrenin, çünkü akrabaya yardım, ailede muhabbet, malda zenginlik, ömürde ziyadedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ömrünün uzun olmasını, geçim imkanlarının genişlemesini ve son nefeste imansız can vermemeyi isteyen Allah'tan korksun ve akrabalık bağlarını gözetsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Tevrat'ta der ki, rızkının ve ömrünün artmasını dileyenler akrabalık bağlarını gözetsinler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, sadaka vermek ve akrabalık bağlarını gözetmek sayesinde Allah ömrü uzatır, son nefeste imansız can vermek tehlikesini uzaklaştırır, istenmeyen ve korkulan ihtimallerden uzak kalmayı temin eder. Ebu Ya'la rahimehullah'ın iyi bir isnatla, Hasan kabilesinden biri şöyle der. Bir gün Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanına vardım. Kendisi ashabından birkaç kişi ile beraberdi. Allah'ın Resulü olduğunu ileri süren sen misin diye sordum. O, evet, benim cevabını verdi. Bu cevabı üzerine ona, Ya Resulullah, Allah katında en değerli amel nedir diye sordum. Allah'a iman etmektir dedi. Ya Resulullah, sonra arkasından ne gelir diye sordum. Akraba bağlarını gözetmek diye cevap verdi. Ya Resulullah, daha sonra diye sordum. İyiliği emrederek kötülükten alıkoymaktır diye cevap buyurdular. Arkasından, Ya Resulullah, Allah'ın en sevmediği ameller hangileridir diye sordum. Allah'a ortak koşmaktır dedi. Ya Resulullah sonra dedim. Akrabalık bağlarını çiğnemektir diye cevap verdi. Buhari ile Müslim'in birlikte naklettiklerine göre, seyahatlerinin birinde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem önüne bir çöl bedevisi çıktı. Devesinin dizginini yahut yedeğini tutarak, Ya Resulullah, beni cennete yaklaştıran ve cehennemden uzaklaştıran amel nedir, söyle dedi. Peygamberimiz bu soruya önce cevap vermeyerek arkadaşlarının yüzüne baktı ve bu adam gerçekten muvaffak oldu yahut gerçekten doğru yola geldi dedi. Çöl bedevisine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ne demiştin diye sordu. O da tekrarladı. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çöl bedevisine şu cevabı verdi. Cehennemden uzaklaşıp cennete yaklaşmak istiyorsan, varlığına ortak koşmaksızın Allah'a kulluk edeceksin, namazı dosdoğru kılacaksın, malının zekatını vereceksin ve akrabalık bağlarını gözeteceksin. Şimdi devemin dizginini bırak da yoluma devam edeyim buyurdu. Çöl bedevisi arkasını dönerek yoluna koyulunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarına, bu adam eğer kendisine verdiğim emirlere uyarsa cennete girer dedi. Taberani'nin güzel bir isnatla bildirdiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ulu Allah Celle Celaluhu dünyaya geldiklerinden beri kendilerine buğz ederek yüzlerine bakmadığı bir kavimle bir ülkeyi onarır ve geçim imkanlarını geliştirir. Sahabiler, bu nasıl olur ya Resulullah diye sorarlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya, bu kavmin akrabalık bağlarını gözetmeye yönelmesi sayesinde diye cevap buyururlar. Ahmet İbni Hanbel'in rahimehullah güvenilir raviler senediyle rivayet ettiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor.
Tatlı huya ve müsamahaya sahip olan kimse, dünya ve ahiretten en yararlı payını, akrabalık bağlarını gözetmeyi, iyi komşuluk ve huy güzelliği almış demektir. Bunlar ülkeleri kalkındırır ve ömürleri uzatır. Yalnız bu hadiste inkıta vardır. Ebu Şeyh İbni Hibban ve Beyhaki'nin, Allah onlardan razı olsun, bildirdiğine göre Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme, "İnsanların en hayırlısı kimdir?" diye sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya, Allah'tan en çok çekinenler, akrabalık bağlarını en titiz şekilde gözetenler, doğruyu emredip eğrilikten alıkoyma görevine en fazla önem verenler diye cevap buyurdular. Taberani ve İbni Hibban'a göre sahabilerden Ebu Zer radıyallahu anh şöyle der: Dostum Resulullah bana şu iyi huyları edinmemi tavsiye etti. 1. Bana kendimden daha zenginlere değil, daha fakirlere bakmamı tavsiye etti. 2. Yoksulları sevmemi ve onlara yakınlık göstermemi tavsiye etti. 3. Küsmüş olsam bile akrabalar arasında akrabalık bağlarını gözetmemi tavsiye etti. 4. Allah yolunda hiçbir kimsenin beni kınamasından çekinmememi tavsiye etti. 5. Acı da olsa gerçeği söylemekten geri durmamamı tavsiye etti. 6. Sık sık la havle ve la kuvvete illa billah dememi tavsiye etti. Çünkü bu cümle cennet hazinelerinden biridir. Buhari ile Müslim'in ve başkalarının bildirdiğine göre Peygamberimizin eşlerinden biri olan Hazreti Meymune, Resulullah'a danışmadan kendisine ait olan bir cariyeyi azat eder. Meymune'nin nöbet günü gelince, "Ya Resulullah, ben cariyemi azat ettim" diye bildirir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Sen bunu yaptın mı?" diye sorar. Hazreti Meymune evet diye cevap verir. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona, "Onu azat edeceğine dayılarından birine bağışlasaydın daha çok sevap kazanırdın" diye buyurur. İbni Hibban ve Hakim'in rivayet ettiğine göre adamın biri bir gün Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem gelerek, "Büyük bir günah işledim, benim tevbem kabul edilir mi?" diye sorar. Peygamberimiz adama, "Annen sağ mı?" diye sorar. Adam, "Hayır" diye cevap verir. O zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Peki teyzen var mı?" diye sorar. Adam evet var deyince, "O halde git ona iyilik et" buyurur. Buhari ve başkalarının bildirdiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Akrabalarından gördüğü yakınlığa aynı yakınlığı göstererek karşılık veren kimse akrabalık bağlarını gözetmiş sayılmaz. Akrabalık bağlarını gözeten kişi, arayı açan akrabalar ile münasebetleri tazeleyen kimsedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sakın, eğer başkalarından iyilik görürsek, biz de onlara karşı iyi davranırız. Bize haksızlık eden olursa, biz de mukabil bir haksızlık ile onlardan öcümüzü alırız diyen beyinsizler güruhundan olmayınız.
Kendinizi başkalarından gördüğünüz iyiliğe iyilik ile cevap vermeye ve size yapılan haksızlıklara cevap vermemeye alıştırınız. Müslim'in bildirdiğine göre sahabilerden biri bir gün Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem gelerek der ki, Ya Resulullah, benim birkaç akrabam var. Ben bunlar ile olan bağlarımı gözetiyorum, onlar ise aramızdaki akrabalık hakkını çiğniyorlar. Ben onlara karşı iyi davranıyorum, onlar bana karşı kötü hareket ediyorlar. Ben onlara karşı nezaket gösteriyorum, onlar bana kabalık gösteriyorlar. Ne yapmamı tavsiye edersiniz? Peygamberimiz adama şöyle cevap verdi. Eğer durum dediğin gibi ise sen onların yüzüne kızgın kül serpiyorsun demektir. Böyle davranmaya devam ettikçe onlara karşı Allah'ın desteğini yanında bulursun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sadakanın en faziletlisi, içinden düşmanlık besleyen bir akrabaya verilenidir. Bu hadis yukarıda geçen akrabalık bağlarını savsaklayanlara karşı yakınlığı tazeleyenlerden bahseden hadisi teyit etmektedir. Taberani ve Hakim'in naklettiklerine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şu üç huy kimde bulunursa Allah onu kolay bir hesaplaşmadan sonra cennete gönderir. Sahabilerin bu huylar nelerdir diye sormaları üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı buyurdular. 1. Eğer sana vermeyene sen verirsen. 2. Akrabalık bağlarını çiğneyenlere yakınlık göstermeye devam edersen. 3. Sana karşı haksız davrananların kusurlarını bağışlarsan, bu üç huyun sahibi isen Allah seni cennete koyar. Ahmet İbni Hanbel'in rahimehullah naklettiğine göre Ukbe İbni Amir radıyallahu anh der ki, bir gün Peygamberimiz ile karşılaştım, elini tutarak "Ya Resulullah, bana en faziletli amellerin hangileri olduğunu söyle," dedim. O bana şöyle cevap verdi. Ya Ukbe, aranızdaki akrabalık bağlarını çiğneyenlere yakınlık göstermeye devam et. Sana vermeyene sen ver, sana haksızlık edenin kusurunu bağışla. Hakimin rivayetine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözünü şöyle bitirir. Dinle, ömrünün uzun olmasını ve geçim imkanlarının genişlemesini isteyenler akrabalık haklarını gözetsinler. Taberani'nin rivayet ettiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabiye şöyle buyurdu. Dinle, dünya ve ahiretin en soylu huylarını sana söyleyeyim mi? Aranızdaki akrabalık bağlarını çiğneyenlere yakınlık göstermen, elini boş çevirenlere senin vermen, sana karşı haksızlık edeni bağışlamandır. Yine Taberani'nin başka bir rivayetine göre, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Faziletlerin en üstünü aranızdaki akrabalık bağlarını çiğneyenlere yakınlık göstermeye devam etmen, seni boş çevirene vermen, sana karşı çirkin ve incitici söz kullananların kabalığını bağışlamandır. Bezzar'ın rivayetine göre, size Allah'ın dereceleri ne ile yükselttiğini göstereyim mi demiş. Yine Taberani'nin rivayetine göre ise şöyle buyurmuştur. Dinleyin, Allah'ın ülkelere şeref bağışlamasına ve kulların derecelerini yükseltmesine vesile olan huyları size bildireyim mi? Ashab, bildir ya Resulullah dediler. 1. Sana kaba davrananı hoş görmen. 2. Sana haksızlık edenlerin kusurlarını bağışlaman. 3. Sana vermeyene vermen. 4. Akrabalık bağlarını çiğneyenlere yakınlık göstermendir buyurdular. İbn-i Mace'nin rivayet ettiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sevabı en erken verilecek olan iyilikler, ana babaya iyilik ve akrabalık bağlarını gözetmektir. Buna karşılık ilk cezası verilecek olan kötülükler de başta ana baba olmak üzere başkalarına karşı haksız davranmak ve akrabalık bağlarını çiğnemektir. Taberani'nin rivayet ettiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ahirete ait olanı saklı tutmak üzere cezası öne alınarak dünyada iken verilmeye en layık kötülükler, akrabalık bağlarını çiğnemek, emanete karşı hainlik etmek ve yalan söylemektir. Buna karşılık sevabı en erken verilecek iyilik de akrabalık bağlarını gözetmektir. Öyle ki bir ailenin mensupları hep fasık olurlar da akrabalık bağlarını gözetmek şartıyla mallarının çoğalmasını isterler ve sayıları çoğalır.